Duman yine evde yalnızlıktan sıkılırken garaja bir göz gezdirmeye karar verir. Eski kutular ve örümcek ağlarıyla dolu bir ortamda palabıyıklı bir Dalmaçyalı köpek belirir. Güneş gözlükleri gözünde, kot pantolonu ve Harley Davidson botlarıyla dolaşırken burnuyla etrafı koklar. Birden bir örtünün altından eski, paslı bir Harley Davidson motosiklet çıkar. Duman'ın gözleri parlar.
Bu benim biletim, özgürlüğe giden yol. Biraz sevgiyle bu bebek uçar.
Duman, garajdaki bir alet kutusuna uzanır ve mavi ışık saçan küçük bir yapay zeka cihazı çıkarır. Cihazın ekranı yanar, Duman'ın yüzüne ışık vurur.
Eski sahibimden kalan son hediye. Bakalım neler yapabiliyorsun.
Duman motoru eskisinden daha yeni bir hale getirir. Bir bezle motosikleti silmeye başlar. Pas taneleri yere düşerken krom yüzeyler ortaya çıkar. Kot pantolonu tozlanır ama o aldırmaz. Duman son hazırlıklarını yapar, motoru parlatır ve çalıştırır. Motor biraz gürültülü bir sesle çalışmaya başlar ve artık her şey hazırdır. Artık yola koyulma vakti. Harley'siyle garajdan çıkar ve kasabanın gri sokaklarında hızlanır. Botlarının parlaklığı sokak lambalarına yansır. Duman açık bir yolda gün batımına doğru sürer. Turuncu ve mor gökyüzü altında motosikletin yüksek direksiyonları rüzgarı keser. İşte bu özgürlük! Duman yolda yavaşlar, bir kayanın arkasından Rüzgar adlı deri ceketli bir Alman çoban köpeği çıkar. Kırmızı motosikletiyle durur ve Duman'a bakar.
Güzel bir makine. Benimki kadar değil ama.
Rüzgar Duman'a yaklaşır ve motosikletinin çiziklerini gösterir. Rüzgar, bir yarışta kaybettim ama yollar beni çağırıyor. Duman, o zaman benimle gel. Duman ve Rüzgar motosikletleriyle yan yana sürer. Duman'ın siyah Harley'si ve Rüzgar'ın kırmızı motosikleti gün batımında parlar. Duman, Asi Köpekler Çetesi başlasın. Duman ve Rüzgar sürerken küçük bir mini bisikletle Kıvılcım adlı Jack Russell belirir. Renkli kaskı parlar, enerjik bir şekilde yipleyerek yanlarına gelir. Kıvılcım, hey, beni de alın! Duman, bu ekip büyüyor.